Samsun'a ihracatın ve istihdamın artırılması için yoğun çaba harcayan Vali Orhan Tavlı, Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan ve Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Zeki Murzioğlu yeni OSB'de inşaatı süren yatırımları inceledi.
Organize sanayi bölgesi daha yükseliyor. Orta ve Doğu Karadeniz'i, İç Anadolu ve Batı bölgelere bağlayan Hinterland üzerinde ulaşım ve lojistik açısından önemli avantajlara sahip olan Samsun Yeni OSB, Samsun Limanı'na 16 kilometre, Havalimanı'na 6 kilometre, Devlet Karayolu'na 1 kilometre, Demiryolu'na 15 kilometre, Samsun Lojistik Merkezi'ne 2 kilometre ve bitişinde bulunan Mendirek Liman alanına 1 kilometre mesafede bulunuyor. Samsun Yeni OSB'de yatırımcılara her türlü altyapı ve destek hizmetlerinin kesintisiz ve üst düzey kalitede sunulması için çalışmalar hızlı bir şekilde sürdürülüyor. Samsun Yeni OSB'nin yol kazı dolgu işi, yol üstü betonarme kaplama işi, atık su hattı, içme suyu hattı, yağmur suyu hattı, gri su hattı ve su deposu yapım işi Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılıyor. Samsun Yeni OSB'nin elektrik altyapı ve üst yapı inşaatına da hızlı bir şekilde başlanmış olup doğalgaz ve SCADA inşaatlarıyla beraber yıl sonunda elektrik, doğalgaz, SCADA altyapılarının bitirilmesi hedefleniyor. Samsun Yeni OSB'de tüm bu altyapı ve üst çalışmaları devam ederken yatırımcı firmalarda fabrika inşaatlarına başladı. Çevreci konseptiyle de ön plana çıkan Samsun Yeni Organize Sanayi Bölgesi, ortak tüketimlerini güneş enerji santralinden temin etmeyi, arıtma tesisini ileri biyolojik arıtma olacak şekilde dizayn ederek arıtılan suyun geri kazanımını sağlamayı ve organize sanayi bölgesi katılımcılarının hizmetine sunmayı hedefliyor. Samsun Yeni OSB'nin sanayicilerin yan sanayi ihtiyaçlarını destekleyecek küçük sanayi sitesi, vasıflı işçi ihtiyaçlarını karşılayacak meslek lisesi ve nitelikli istihdam merkezi, sosyal OSB kapsamında alakart restoranı, spor alanları ve yeşil alanlarıyla yaşam odaklı sürdürülebilir bir organize sanayi bölgesi olması için de çalışmalar devam ediyor. Yeni organize sanayi bölgesi, projeleri titizlikle planlanmış alt ve üst yapısı, eksiksiz sosyal ve teknik donatı alanları, her yönüyle çevreci konsepti ve konumu başta olmak üzere pek çok özelliğiyle Türkiye'nin ve Türkiye yüzyılının en modern organize sanayi bölgelerinden biri olmaya aday.